Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen dersimizde sıfatların ilk kısmını görmüştük. Şimdi sıfatların ikinci kısmındayız ve başlıyoruz. İlk kartımız adlaşmış sıfatla ilgili. Adlaşmış sıfat nedir? Nasıl karşımıza gelir? Sıfatta, niteleme sıfatında adı düşürüyoruz. Düşen adın yerine arkadaşlar niteleme sıfatını kullanıyoruz. Buna adlaşmış sıfat diyeceğiz. Burada nasıl oluşur? Sıfat çekim eki alabilir ya da tek başına kullanılabilir. Hemen bakalım örneklerimize. Niteleme sıfatı arkadaşlar adı düşerse ne olacak? Adı düşerse adlaşmış sıfat olacak. Peki yaşlı insanlar ifadesinde nasıl insanlar yaşlı, nasıl sorusuna cevap verdiği için bu niteleme sıfatı. Peki aynı niteleme sıfatını şu insanı yok ederek kurarsam yaşlı insanlar yerine ne derim? Yaşlılar derim. İşte bu da adlaşmış sıfat olarak karşıma gelecek. Şimdi örneklerimize bakıyoruz. Peki genç insanlar ifadesini arkadaşlar nasıl değerlendiriyorum? Nasıl insan sorusunu soruyorum. Nasıl insanlar? Genç insanlar, bu niteleme sıfatı. İşte buradaki ismi yok ediyorum. Genç insanlar yerine ne diyorum? Gençler diyorum. İşte bu adlaşmış sıfat olarak karşıma gelmiş olacak. O halde 1 numara niteleme sıfatı, 2 numara adlaşmış sıfat diyebilirim. Şimdi bir sonraki sorudayız. Evet, bu soruda arkadaşlar aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi niteleme hangisi adlaşmış sıfattır denmiş. Yüksek kayalıklar, kayalık isim, nasıl kayalık sorusunu soruyorum. Nasıl sorusuna cevap verdiği için yüksek niteleme sıfatı. Peki kayalık ismini yok ediyorum. Yüksek kayalıklar yerine yüksekler diyorum. İşte bu arkadaşlar ne olacak? Adlaşmış sıfat olacak. O halde 1 numara adlaşmış sıfat, 2 numara niteleme sıfatı diyebilirim. Şimdi bir sonraki sorudayız. Güzel insan güzelliğine güvenmemeli ifadesine bakalım. İnsan isim, doğru mu? Nasıl sorusunu soruyor muyum? Nasıl insan? Güzel insan. Bu neymiş arkadaşlar o halde üstteki niteleme sıfatı. Peki şuradaki insan ismini yok ediyorum. Oradaki insan ismini yok ediyorum. Güzel insan güzelliğine güvenmemeli yerine güzel güzelliğine güvenmemeli yapıyorum. İnsan ismini yok edince bu ne olacak? Adlaşmış sıfat olacak. O halde 2 numara neymiş? Adlaşmış sıfat olarak düşünebilirim. Şimdi bir sonraki sorudayım.
Arkadaşlar burada da yenilerini ve yeni sebzeleri ifadelerine bakalım. Nasıl sebze? Yeni sebze. Nasıl'a cevap verdiği için nedir? Niteleme sıfatıdır. O halde sebze isim ve isimden önce gelip nasıl sorusuna cevap verdiği için bu neymiş? Niteleme sıfatı. O halde 2 numara nedir? Niteleme sıfatı. Peki yeni sebzeleri kenara ayırın yerine sebzeyi yok ediyorum. Sebzeyi yok edince ne oluyor? Yenileri kenara ayırın oluyor. İşte bu da nedir? Adlaşmış sıfat olarak karşıma gelecek. 1 numara adlaşmış sıfat. Bir sonraki sorudayız. Evet arkadaşlar, bu soruda da hemen bakalım. Soğuk havalar, sıcak havalar. Hava isim, doğru mu? Hava isim ve burada da yine hava isim. Hava ismine sorulan nasıl sorusunu sorduğum zaman arkadaşlar aldığım cevap nedir? Niteleme sıfatıdır. Nasıl havalar? Güzel, soğuk havalar. Buradaki soğuk havalar niteleme sıfatı. Sıcak havalar niteleme sıfatı. Hemen bir numaraya niteleme dedim. Peki buradaki hava isimlerini yok ediyorum. Hava isimlerini yok ettiğim zaman soğuk havalar yerine ne diyeceğim? Soğuklar diyeceğim. Sıcak havalar yerine ne diyeceğim? Sıcaklar diyeceğim. İşte bunlar neymiş? Adlaşmış sıfat olacak. Bir sonraki kısımdayız. Evet arkadaşlar, bu dersimizdeki şifre kelimemiz AYT kelimesi. Evet, AYT unutmuyoruz. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Çürük etrafındaki sağlamları da çürütür. Çürük elma etrafındaki sağlamları da çürütür. Hangisi niteleme, hangisi adlaşmış sıfat sizce? Çürük elma dediğimiz zaman arkadaşlar elma isim, isme sorulan nasıl sorusuna cevap verdiği için bu arkadaşlar nedir? Niteleme sıfatı. O halde 2 numara nedir? Niteleme sıfatı. Arkadaşlar buradaki ismi yok ediyorum. Ne yapıyorum? Elmayı yok ediyorum, siliyorum. Peki elmayı yok ettiğim zaman arkadaşlar çürük elma etrafındaki sağlamları da çürütür yerine çürük etrafındaki sağlamları da çürütür oluyor. Doğru mu? Bakın çürük etrafındaki sağlamları da çürütür. O zaman buradaki çürük nedir? Adlaşmış sıfat olacak. 1 numara neymiş? Adlaşmış sıfat. Beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın. Abone olun ve bizi desteklemeyi unutmayın lütfen. Allah'a ısmarladık.